Alaz medya ve pazarlama uzmanı, sosyal medya uzmanı, PromoCube şirketinde devam ediyorsun.
Kurucusu, evet.
Özgür, hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Sen bir trend uzmanısın diyebiliriz. İlginç bir iş yapıyorsun. Öncelikle biraz anlat istersen. Şirketlere sosyal medya ortamında reklam ajansı gibi bir görev.
Hı hı.
Nedir bunun içeriği, incelikleri?
Aslında şöyle, sosyal medya dediğimiz şey daha çok birey, yani ben, sen, o, bizimle ilgili bir şey. Ama baktığımız zaman da özellikle Türkiye'de ve dünyada çok yükselen bir trend var. Çünkü artık haberleşme biçimimiz, hangi etkinliğe katılacağız, işte ürünler hakkında ne düşünüyoruz, neyi satın alacağız. Biz buna farklı, yani sosyal medya üzerine karar verip sosyal medya üzerinden arkadaşlarımızı haberdar ediyoruz. Bizim yaptığımız iş de PromoCube'de bu değişen iletişim biçimi, değişen etki alanlarının markalar için nasıl kullanılabilir sorusunu cevaplıyor.
Evet.
Çünkü mecra değiştikçe yapılacak işler, yani iş yapılma biçimi, iletişim biçimi, iletişim tonu her şey değişiyor. Bu değişen sosyal networklerin gücünü aslında markalar nasıl daha iyi kullanabilir sorusunu cevaplıyoruz.
Hı hı. Evet. Yani siz yepyeni bir şeyi iş dünyasına aslında anlatmaya çalışıyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Peki sosyal medyaya Türkiye'de iş dünyası nasıl bakıyor?
Ya, açıkçası artık bakmaktan ziyade nasıl davranmalıyım sorusunu daha iyi cevaplanması gerekiyor. Çünkü biz istesek de istemesek de sosyal medyadayız. Yani sosyal medyada hesabımız olması gerekmiyor. Şu an herkes az önce yediği lokantada kendisine nasıl davranıldığını yazabiliyor. Ya da bankanın kendisinden aldığı ücreti sosyal medyada şikayet edebiliyor. Dediğim gibi sosyal medyada olsanız olmasanız insanlar bunu yapıyor. Sosyal medyanın ilginç ya da marka için önemli kısmı şu. Herkes bir medya zaten. Herkes, medyanın güzel tarafı şu, herkes kendi güvendiği arkadaşlarına bağlı.
Evet.
Mesela ben okuduğum bir kitabı yazdığım zaman bana güvenen arkadaşlarım o kitabı alıyorlar. Ya da sen bir mekan tavsiye ettiğin zaman sana güvenen arkadaşlar ona gidiyor. Tersi de doğru. Sen bir mekandan şikayet ettiğin zaman ben bir yediğim bir yemekten şikayet ettiğim zaman yine arkadaşlarım da kötü etkileniyor.
Evet.
Dolayısıyla istesek de istemesek de insanlar konuşuyor ve bunları efektif bir şekilde değerlendirmek gerekiyor.
Hı hı. Peki hangi şirketler daha çok sosyal medya alanına ağırlık veriyorlar? Rekabete bu konuda, yani burada bir dünya açıldığını ve hızla geliştiğine ilk uyananlar genelde hangi sektörden, kimler?
Aslında cevabı şu, örneğin bir kibrit alırken hani hangi kibrit alayım diye arkadaşımızı sormuyoruz ama bir kıyafet alışverişi yaparken, bir teknoloji alışverişi yaparken, bir araba alırken arkadaşlarımıza danışıyoruz. Sosyal medya önemli olduğu sektörler de aslında arkadaş tavsiyesinin önemli olduğu sektörler. Hangi sektörlerde arkadaş tavsiyesi önemli? Bunun yapılan araştırmaları var. Bir, içecek sektörü. Çünkü içecek sektörü hem daha kişisel hem daha duygusal.
Hı hı.
Hani imaj, evet, aynı şekilde.
İçecek derken bir yandan içiyoruz. <laughs>
Diğer taraftan elektronik ticaret sektörü çünkü Alışverişin ya da işlemin gerçekleştiği yer internet, teknoloji sektörü bu alanda özellikle lider ve önde giden işler.
Evet. Hı hı. Yani sizin daha çok çalıştığınız şirketler bu alanda faaliyet gösteren şirketler mi?
Evet, bizim çalıştığımız telekomünikasyon alanında TTNet var, Avea var, bankacılık, Finans Bank var, Gitti Gidiyor var e-ticaret alanında.
Hı hı.
Birçok Türkiye'nin lider markası sosyal medya alanında çalışıyoruz.
Evet. Peki Özgür, reklam üzerine sosyal medyada çalışıyorsun.
Hı hı.
Konvansiyonel medya ile sosyal medya arasında reklam anlamında ne gibi farklar var? Yaklaşım farkları.
Şöyle, mesela gazeteye reklam verdiniz ve hani kullanıcı ürününüz hakkında bakıyor. Genelde bir şey hissetmiyor ama hissetse, iyi ya da kötü hissetse bile ya kendi zihninde kalıyor ya da yanındaki arkadaşına bundan bahsediyor. Öylece uçup gidiyor. Fakat internette bir iletişim yaptığınız zaman, sosyal medyada bir iletişim yaptığınız zaman bir çok şeffaf olmanız gerekiyor, ilginç olmanız gerekiyor. Çünkü siz gazete için bir para veriyorsunuz ve insanlar istese de istemese de onları taciz edip dikkatlerini çekiyorsunuz. Ama sosyal mecrada insanın dikkatini kazanmak zorundasınız. Yani ben insanı zorla beni takip ettiremem.
Evet.
İnsanın bir fayda sunmam gerekiyor. İlginç şeyler söylemem gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla sosyal medya üzerinde iletişim hem daha zor, çünkü ilginç olma zorunluluğu var. Farklı yeni şeyler söyleme zorunluluğu var. Hem de insanın dikkatini sürekli kazanmak zorundasın. Daha markanı kişiselleştirmek zorundasın bu anlamda.
Anladım. Peki bütçeleri karşılaştırdığımızda nasıl? Hani burada yeni bir alan olduğu için bütçeler kıyasla daha mı küçük?
Evet. Ya açıkçası şöyle düşünelim. Mesela Facebook'u düşündüğümüz zaman geçen sene bu zamanlar 10 milyonluk bir nüfus vardı. Ondan önceki sene 3 milyon. Hani 10 milyon varken buraya bir bakış açısı farklı ama şu an 25 milyon var. Hani 3 katına neredeyse çıktı.
Evet.
Böyle hızlı büyümenin olduğu bir noktada, bu kadar çok zaman geçiren bir noktada da doğal olarak bütçeler açıkçası hızlı şekilde artıyor.
Hı hı. Peki dünya ile kıyasladığımızda nasıl? Türkiye'de?
Bence geride değiliz. Türkiye sosyal networklerin, sosyal medyanın kullanımı özellikle çok iyi. Facebook kullanıcı sayımız 25 milyona yaklaşıyor ve daha ilginci kullanan kişiler günde bir saat zaman geçiriyor.
Evet.
Twitter 2 milyona yaklaşıyor.
Yani bu uzun bir zaman mı günde bir saat?
Bir saat inanılmaz bir rakam.
Ortalama nasıl?
Ortalama Türk kullanıcılar zaten Avrupa'da en çok internette zaman geçiren kullanıcılar. Çünkü daha genç bir nüfusa sahibiz ve daha ilgi, daha meraklı, daha paylaşıma açık bir nüfusumuz var.
Hı hı.
Bu televizyonla karşılaştırdığımız zaman gitgide insan daha az televizyon izliyor. Özellikle genç nesilde.
Evet.
Şu an Facebook olmayan neredeyse yok. Çünkü 26 milyon kullanıcı var. 23 milyon aktif Facebook kullanıcısı var diğer taraftan.
Evet. Evet. Peki mesela senin bahsettiğin bu alanda biz çalışıyoruz PromoCube olarak dedin.
Hı hı. Evet.
İstersen biraz şirketten bahset. Bu alanda çok faaliyet gösteren şirketler var mı? Çünkü oldukça yeni bir alandan bahsediyoruz.
Çok çok yeni bir alan ve bu alanda faaliyet gösteren hani yeni yeni şirketlerde kurulmaya başlandı.
Bu alanda açıkçası bu birazcık iletişim işi, birazcık daha teknoloji işi. Biz PromoCube'de bunun teknolojilerini geliştiriyoruz. Mesela online medya takip çok yeni bir iş ve farklı bir yazılıma ihtiyaç olan bir şey.
Evet.
Sosyal medya üzerinden kampanya yapmak çok yeni bir iş.
Evet.
Moderasyon paneli çok yeni bir iş. İtibar yönetimi çok yeni bir iş. Bunlar hepsi, işin kendisi çok yeni
Hı hı.
oluyor ama diğer taraftan çok da önemli bir nokta. Çünkü herhangi bir marka ya da kişi kendisi hakkındaki bir krizi saatler bile gecikse o kriz çok büyük bir hal alabiliyor. Çünkü insanlar düşünsenize Facebook'ta tek tuşla paylaşabiliyorlar. 3 kişi paylaştığı zaman bir anda milyon kişiye yani birkaç saat içerisinde ulaşma imkanı var.
Hı hı. Anladım. Anladım.
Dolayısıyla bu hem iş çok önemli bir iş ve gitgide geçilen süreler de çok fazla arttığı için önemi çok fazla artıyor.
Hı hı.
Diğer taraftan da hem teknoloji bakımından hem uzmanlık bakımından yeni yeni gelişen bir iş.
Anladım.
Biz de hata yaparak öğreniyoruz. Müşterilerimiz de hata yaparak öğreniyor. Her gün açıkçası işin doğası çok hızlı değişiyor.
Hı hı. Peki sanıyorum zaman zaman karıştırılan iki kavram var.
Evet.
Sosyal medya ve trend uzmanı arasındaki fark nedir?
Açıkçası trend uzmanı dediğimiz, ben açıkçası şöyle yorumluyorum. Çevremizdeki dünya değişiyor. Trend hani çok gelecekle ilgili değil. Şu an insanların kullanım alışkanlıkları, yaşam tarzındaki değişiklikler, yeni teknolojiler, yeni iş modelleri dünyanın her tarafında var.
Hı hı.
Eskisinden farkı şu, artık internet var ve şu an dünyanın öbür ucunda çıkan bir yenilik, öbür ucunda çıkan bir trend. Bu bir kıyafet trendi, renk trendinden bahsetmiyorum. Bir iş modeli, bir yaşam biçimi, paylaşım biçimi.
Hı hı.
Hani dünyanın neresinde olursa olsun bu anında internet sayesinde izleme, internet sayesinde keşfetme imkanınız var.
Evet.
Bu yenilikleri markalar açısından nasıl fırsata dönüştürürüm, nasıl yeni ürün geliştiririm, nasıl bir iletişim biçimine dönüştürürüm sorusunu cevaplamak aslında trend uzmanının işi. Sosyal medya ile ilişkisi de şu aslında: bir, trend uzmanları sosyal medyadan beslenir. Çünkü dünyanın farklı uçlarından, Çin'den, Avusturya'dan, Japonya'dan, evet, dünyayı nereden takip ediyorsun?
Yani birbirine bağlayan şey internet, sosyal medya.
Sosyal medyadan takip ediyorsun ve sosyal medyadan bunu yayıyorsun.
Evet. Yani o zaman iki şeyi birbirine bağlayan kavram diyebiliriz bunlara.
Kesinlikle. Evet.
Anladım. Peki çok teşekkürler Özgür Alaz verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi.